Sayın Bakanımıza göstermiş oldukları ilgiden dolayı büyük bir nezaketle kendilerini görev alanlarına davet edeyim.
145 ton ağırlığında çelik konstrüksiyon hazırlanıyor.
Dördüncü yaşımızı kutluyoruz ve 160 milyondan yolcuyu bu havalimanından geçirdik. Geçtiğimiz 3 yılda Avrupa'nın en yoğun havalimanı olduk. Bundan dolayı çok mutluyuz. Bundan sonra da önümüzde de hedeflerimiz belli. Normal, pandemiden çıkmış bir dünyada da havalimanımızı dünyanın bir numarası haline getireceğiz. Buraya dünyanın dört bir yanından çok değişik kültürlerden insanları getiriyoruz. Biz açtıktan sonra Sayın Bakanımız, Turizm Bakanı olmasına rağmen böyle bir altyapı projesinde iki kere bizi ziyaret etti. Her geldiği ziyarette de çok yapıcı fikirlerini bizle paylaştı. Biz de onları tam açılıştan önce hayatımıza geçirdik. Bugün dünyada çok az olan birkaç tane mekanı da Sayın Bakanımızın liderliğinde hayata geçirdik. Dünyanın en büyük havalimanı müzesini burada kurduk. Replikaları koymadık. Gerçek eserleri Türkiye'deki bütün müzelerden Sayın Bakanımızın onayıyla buraya getirdik ve bugün yolcularımıza gösteriyoruz. Ben bunlardan bir iki tanesini müzeyi terk ettikten sonra konuştuğumda ağızları açık bir şekilde bunlar replika değil mi diye bana sordular. Bunların hepsinin gerçek olduğunu ve altlarında yazan müzelerden havalimanımıza sergilenmek için gönderildiğini anlattım. Onun yanında bizim havalimanımızda başlayan bir kütüphane projesi de bugün Türkiye'deki diğer bütün havalimanlarına yayılmış durumda. Bizim havalimanımızdan aldığınız kitabı Ankara Havalimanı'nda verebiliyorsunuz.
Günde ortalama 300 bin kişinin bu havalimanından bir şekilde temas ettiğini görüyoruz. Biliyorsunuz bizim Beyoğlu Kültür Yolu Festivali ile birlikte başlattığımız bir süreç var. Festivallerin ana vizyonu vatandaşlarımızın kültür ve sanata kolay ve etkili erişimini sağlamak. Vizyonlarımızın örtüşmesi açısından da ben bu projeyi çok değerli buluyorum. Kamusal alanda gerçekleştirilen bu tarz sanat faaliyetleri ve etkinlikler vatandaşlarımızın kültür ve sanata erişimini de kolaylaştıran etkinlikler. Bizim kültür ve sanata yapacağımız yatırımlar çok çok önemli. Bakın ben her zaman kültür ve sanatın turizmle birbirini tamamlayan ögeler olduğunu, ayrılmaz parçalar olduğunu söylüyorum. Niye böyle söylüyorum? Siz diğer ülkelerden, size rakip olan turizm ülkelerinden kültür ve sanatınızdaki değerlerinizle ayrışıyorsunuz. Onlarla rekabette ön safhaya çıkıyorsunuz. O açıdan bizim açımızdan çok çok önemli. Bu vizyonla, bu bakış açısıyla baktığımız zaman İGA'nın prensipleri, kültür ve sanata yapmış olduğu yatırımlar çok örtüşüyor. O yüzden ben kendilerine hem tebrik ediyorum hem şükranlarımı sunuyorum. Bizim kültür ve sanat ekonomisini geliştirmek için öncelikli olarak genç sanata, genç kültüre destek vermemiz gerekiyor.
İGA İstanbul Havalimanı'nda yankılanıyor şu anda. Bu muhteşem eserde.